Deve dişin de yok.
Evet arkadaşlar. Deve dişim de yok. Şimdi geçen videomuzda merhaba Hatice abla, Muharrem abi.
Merhaba, hoş geldiniz.
Geçen videomuzda üzümlerle ilgili bilgi paylaşmamı
Merhaba, hoş geldiniz canım.
Evet.
istediler. Hem fidanları gösterelim dedik, büyümelerini, aşamalarını. Bakın görüyorsunuz. Beyaz buludu. Nasıl da büyümüşler. Sürgünleri de çok iyi. Tabii bununla bağlı kökleri de çok iyi olacak. Şimdi burada üzüm çeşitlerini de getirdik. Burada olanlar, sadece bu mevsimde olanları getirdik. Aşağı yukarı 12 çeşit var burada.
Evet.
Biz 16 çeşit satacağız.
Bizdeki mevcut 15 ama öbür üzüm çeşitlerinde olduğu zaman inşallah onların da videosunu atarız.
Evet. Şimdi biraz masaya yaklaşalım. Şuradan başlayalım. Bu Trakya İlkeren.
Erkenci üzüm.
Evet, evet.
Erkenci üzüm.
Trakya
Temmuz'un 25'i gibi falan oluyor.
Evet.
Evet.
20'si 25'i gibi çok erkenden oluyor. Bu şekilde yaprağı toplanır.
Evet.
Kendi salkımları da 801 kilo gibi.
Evet.
Şu yanındaki çavuş üzümü. Bu da erkenci bir üzüm. Ağustos'un ilk haftasında olur. Kokulu bir üzüm.
Evet.
Lezzetli.
Yaprağı toplanmaz onun.
Farklı bir aroması var. Bunun yaprağı toplanmaz. Şuradaki sarı parmak. Bu da Ağustos'un sonunda, Eylül'ün ilk
Evet.
Evet.
haftası gibi olur. Yaprağı toplanmaz. Şu iki çeşidimiz Sultaniye. Bizim burada çok büyümüyor. Biz bunu hobi amaçlı dikiyoruz. Bu da çekirdeksiz pembe sultaniye dediğimiz. Bunların çekirdeği yok.
Ama çok güzel yapraklar.
Bunların yaprakları toplanır. Ağustos'un ilk ikinci haftası, üçüncü haftası olgunlaşmaya başlıyor. Şimdi şuradaki üzümümüz öküz gözü dediğimiz. Yaprağı toplanır. Kendinden de şıralı bir üzüm.
Şarap.
Pekmez yapımında, şarabı çok şey yapmıyoruz da <laughs> pekmez yapımında kullanılıyor.
Hmm.
Buradaki üzüm dirmit. Bu da erkenci bir çeşit. Bunun da zamanı geçti artık.
En erkenci üzüm bu.
Ağustos'un ilk haftası olur. Evet.
Pekmezi güzel olur bunun.
Evet, şu anda biz yapıyoruz onu. Şu gördüğünüz İsmailoğlu.
Evet.
Ağustos'un sonu demeyelim de Eylül'ün ortalarında.
Evet.
Gibi. Evet.
Eylül'ün ortasında başlar, 15'inde 20'sinde. Ekim, Kasım gibi en verimli üzümümüz bu. Ağaç başı 50 kiloya kadar çıktığı olur. Yaprağı toplanır.
Evet.
Şu gül üzümü dediğimiz, bu da erkenci bir çeşit. Ağustos'un ilk haftasında olur. Şu üzümler beyaz buludu.
Onu da yaprağı toplanır.
Kışlık askılık olur, seyrek salkım olur. Deneleri bu şekilde, üzerinde bir noktası var. Şu üzüm de kahverengi parmak dediğimiz bir üzüm. Gördüğünüz gibi bu da Ağustos'un ilk iki haftasında olgunlaşmaya
Evet.
Evet.
başladı.
Evet.
Aşağı yukarı.
Bu çeşitler bize biraz yabancı tabii. Ama üzerinde kuruyor, kurutmalık.
Ama yine
Yaprağı da toplanmıyor, dilikli bunu.
yok, toplanmaz. Toplanmaz. Bunun yaprağı toplanıyor.
Çeşitlerimiz bu şekilde. Çeşitler olgunlaştıkça Muharrem abinin, Hatice ablanın yanına geleceğiz, ziyaret edeceğiz. Böylece çekeceğiz. Görüyorsunuz fidanların büyümesinde. İnşallah bu fidanlar Türkiye'nin dört bir yanına yayılır.
İnşallah, inşallah. Bayağı rağbet var.
Baba al bir tane daha.
Çok güzel geri dönüşler alıyoruz.
Bir tane daha.
İnşallah
Evet.
Abi al.
bakalım.
Bu emeklerimiz boşa gitmeyecek inşallah.
Niye?
İnşallah. İnşallah.
Al.
2 ay sonra.
Herkese iyi günler.
Ha.
İyi akşamlar.